Araç bakımı ve kozmetiğine dair onlarca marka ve binlerce ürüne tek bir yerden ulaşabilirsiniz. Asil Pazarlama olarak yıllardır tüm araç bakım ürünleri, kişisel bakım ve kozmetik ürünleri, tüm oyuncak çeşitleri ve elektronik şarj aksesuarlarının akaryakıt istasyonlarına toptan tedariğini ve hizmetini sağlamaktayız. Şimdi de yeni mağazamız Otobakım Store Showroom'unda tüm araç bakım ve kozmetik ürünlerini ister toptan, ister perakende olarak son kullanıcıyla buluşturuyoruz. Araç ve oda kokularından parlatıcı cilalara, mikrofiber bezlerden lastik jant motor döşeme temizleyicilere, plastik yenileyici ve parlatıcı ürünlerden araç bakım setlerine kadar sayısız ürünle sizi kaliteli ve uygun fiyatlı alışverişle tanıştırıyoruz. Ürünlerimizi görmek ve sipariş için hemen iletişime geçin. Otobakım Store, Asil Pazarlama güvencesiyle.